Eyvah, Ada arkanda Gül var.
Aa, Gül.
Havuza doğru emekliyor. Ada Gül'ü kurtarmalıyız. <gasps> Gül ne yapıyorsun burada?
Gül ne?
Aa, Ada ne yapıyorsun? Neredesin? Havuzun kenarında. Ada ne yapıyorsun burada bebeklerinle?
Bebeklerime yemek hazırlayacağım.
Yemek mi hazırlayacaksın? Ama burada havuzun kenarında olmaz ki Ada. Bütün bebekler havuz kenarında. Birazdan emekleyerek havuza düşerlerse ne yapacaksın peki? Hepsi havuza düşer anneciğim, bu böyle olmaz. Eyvah eyvah. Eğer Cücü Bellan havuza düşerse Ada bir daha hiç çalışmaz. Ela bebek de havuza düşerse hiç çalışmaz. Sana masal anlatamaz. Kim sana masal anlatacak?
Kimse anlatamayacak. Bir şey olmaz anne ya.
Kızım nasıl bir şey olmaz?
Atalım gitsin.
Hayır hayır, nasıl atalım gitsin? Ada hayır sakın. Ada sakın düşer. Ada düşer, bu böyle olmaz.
Tamam tamam.
Ada bebeklerine başka bir çözüm bulmalıyız. Ada hayır şu an değil. Eyvah Ada arkanda Gül var.
Aa, Gül.
Havuza doğru emekliyor. Ada Gül'ü kurtarmalıyız. <gasps> Gül ne yapıyorsun burada?
Gül ne yapıyorsun? Çok tehlikeli burası.
Da, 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 da. Bak gördün mü Ada? Az kalsın senin yüzünden Gül havuza düşüyordu. Hadi fark etmeseydik.
Evet. Gül sen trambolinde yat.
Trambolinde yatmaz ki Ada, birazdan trambolinden iner. Yine bize çaktırmadan çaktırmadan havuza gider. Kesin havuza düşer.
Aa düştü.
Bak gördün mü? Eyvah düştü işte. Ada böyle olmaz, dur şimdi. Kızım bebeğini bak, bebeği trambolinde zıplatmaya çalışıyor arkadaşlar.
Zıplatacağım. <laughs>
Hayır, kucağına al, birlikte zıplayın zıplayacaksan. Ada böyle olmaz, bebeklerine bir korumalık yapmalıyız. Ne yapsam ne yapsam, nasıl evcilik oynayabiliriz? İpek, İpek arkana düşeceksin, ne yapıyorsun? Sedoş ama havuzda yüzmek istiyorum, çok eğlenceli. Hayır İpek, kolluksuz yüzemezsin. Sen daha yüzme bilmiyorsun.
Ama İpek yüzme biliyor.
Ama birazcık biliyor.
Dün öğretmiştik.
Öğretmiş miydik? Ama ben yine de korkuyorum Ada ya.
Evet.
Havuz kenarında olmaz.
İpek hadi havuza gir.
Hayır hayır Ada şimdi değil. Ada lütfen şimdi değil. Bak İpek'e giydirecek. O zaman ayakkabılarını çıkar da girdir.
Tamam.
Ayakkabılarını çıkar girdir. Sonra diğer bebekler için ben bir koruma düşüneceğim, tamam mı? Hadi bakalım sen İpek'i suya girdir. Evet yavaş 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 yavaş. İşte böyle. İpek yüzebiliyor musun? Dur ya Ada, ne olur ne olmaz. Biz şimdi oyuna evciliğe dalacağız arkadaşlar. Eğer İpek yüzemezse şöyle can simiti atalım İpek'e. Gel bakalım İpek, sen bu can simitinde yüz bakalım. Böyle mi tutunayım? Evet böyle tutunacaksın. Ada göstermen lazım da nasıl tutunacağını İpek'e.
<laughs>
Heh, tutun bakalım İpek. Sedoş böyle gidiyorum ben. Çok güzel, çok eğlenceli.
Aa havuza suyu düşüyor.
<laughs> Çok güzel. Tamam İpek sen böyle iyisin.
Lup lup.
Ada bebeklerini oyun parkı kuralım. Önce oyun parkı kuralım. Kafes gibi bir şey yapalım. Ada bunu açalım, buldum. Bu oyun parkı.
Tam bir koruma sağlar bebeklerin için. En iyisi buraya kurayım arkadaşlar ben hazır Ada bebeklerinin yanındayken. Arkadaşlar işte bebekler için can güvenliği oluşturdum.
Anne Ayuş düşecek.
Böylece düşemezler, havuza gidemezler.
Ayuş düşecek.
Hayır hayır Ada sıkı tut. Ada sıkı, sıkı tut bak lütfen. Alyoş yüzme bilmiyor. Gel bakalım Ela bebek. Siz çitin bu tarafına geçin. Gel bakalım Niloya. Sedoş ne zaman yüzeceğiz? Ee, sanırım önce Ada size yiyecek bir şeyler hazırlayacak. Sen de buraya. Gel bakalım Cicio Bella.
Anne hayır olamaz. İ, i, çekemiyorum.
Ne oldu? Tutamıyor musun? Çekemiyor musun? Kızım nasıl gücün yetmiyor? Bak bak Alyoş'un yaramazlığına bakın arkadaşlar.
İ, i, i.
Dur Ada Cicio Bella'yı da koyayım buraya. Heh, siz böyle güvendesiniz.
Ay üstü ıslanmış.
Ay üstü ıslandı işte ya. Ah Alyoş çok yaramazsın. Hadi Ada bir an önce karınlarını doyuralım. Yiyecek bir şeyler hazırlayalım. İpek yeter artık senin yüzdüğünde. Gel bakalım sen de buraya. Yemek saati mi Sedoş? Evet yemek saati İpek'cim. Hadi bakalım. Ya biraz daha kalsaydım keşke. Çok güzel havuz. İpek birazdan adayla girersiniz tamam mı? Söz mü? Söz söz. Ama bak her tarafın ıslandı.
Aa! Aa!
Ada İpek çiş yapıyor gibi sanki biraz.
Evet.
<laughs> Ya öyle demeyin bozulurum ama çiş değil su akıyor. Keşke havlu getirseydiniz. E, İpek'cim sen bizi ıslatma bence burada otur. Evet biz yemekleri hazırlayana kadar sen burada otur suyun <laughs> kurusun tamam mı?
Anne bak Aliş ne yapıyor?
Gül de burada. Alyoş ya yine mi ya? Alyoş ya kaç defa dedim size. Ada ben çok yoruldum bebeklerini tutmaktan farkında mısın?
<laughs> Farkındayım.
Gel bakalım sen de buraya. Heh. Alyoş, Alyoş sen, sen böyle otur madem. Evet Gül'ü de alalım. Gel bakalım Gül. Gül de nereye geçsin? Gül uyumuş arkadaşlar. Maması hazır olana kadar böyle yatıralım. Seni yaramaz. Ve Cicio Bella için de mama sandalyesi. Gel bakalım Cicio Bella. İşte mama sandalyesi. Aa, mama sandalyesini duyunca uyandı, gözleri açıldı resmen ya. Neyse ki yaramazlık bitti. Allah Niloya düştü. Niloya çok mu yoruldun? Ay uykusu geldi galiba. Ama önce yemek yiyeceksiniz kızlar. Hazır güvenliğimizi de kurmuşken eğlence başlasın. Hadi bakalım. Ada Gül uyuyor benden demesi. Şöyle güzel güzel meyveler falan hazırlayalım. Aa çok güzel. Ne yapıyorsun üzümle?
Üzümü kesiyorum. Birazcık da domates.
Üzümlü kek mi yapacaksın yoksa meyve püresi mi?
Meyve püresi bir de üzümlü kek.
Üzümlü kek ve meyve püresi yapacakmış arkadaşlar Ada bebekleri için. Bence bu çok iyi bir fikir. Uzun zamandır meyvelerle bir şeyler yapmıyorduk Ada. Ben de o zaman Ada için tencere ve tava hazırlayayım.
Bir de soğan, bir de salata.
Soğan mı yapıyorsun? Ada birazcık sebzeler ve meyveler birbirine karıştı sanki.
Evet. Salata için bir tane de Sarımsak.
Arkadaşlar Ada meyvelerle sebzeleri birbirine karıştırdı. İnşallah bebekler beğenip yerler, benden söylemesi. Yemezlerse de onlara meyveli waffle yaparız artık Ada, ne dersin?
Olur. Bir de patlamış mısır.
Şimdi başka ne yapıyorsun?
Mısırı patlatacağım.
Patlamış mısır mı? Aa çok güzel. Ay Ada akşama da birlikte mi patlatsak? Ada ben de çay tepsisi hazırlayayım mı?
Olur. Hazırla.
Bakalım burada neler var.
Ve bir de domates.
Çay bardağı. Aa bu Nilo'nun arkadaşı değil mi Tospik?
Evet.
Yaşasın Tospik, uzun zamandır yoktu. Nerelerdeydi seni yaramaz. Hadi gel. Hadi ablana gel bakalım Tospik. Birazdan meyve yiyeceksin. Ada bize çok güzel meyveler hazırlıyor. Evet Ada gerçekten çok güzel meyveler hazırlıyor.
Aa, karpuz buldum. Karpuz buldum.
Karpuza bayılırım Ada. Ben de çok seviyorum ya. Biz de yiyebilir miyiz?
Ben de bayılırım.
Tencere istiyor musun?
Yiyebilirsiniz.
Tencere istiyorsan bak burada.
Ve hatta
Ve küçük bir tencere daha.
bir sürü de yetecek kadar karpuz var.
Var mı? Ada buraya da meyve getirir misin? Ben de kızların şöyle tabaklarını hazırlayayım.
Bir de mantar.
Kaşıkları. Mantarlı sebze mi yapıyorsun?
Evet.
Eyvah eyvah, zeytin havlu inşallah bu tarafa doğru gelmez arkadaşlar. Eğer gelirse yandık. Bütün oyuncaklarımızı alıp kaçırıyor. Özellikle İpek'in saçlarını çekiyor, ısırıyor. Öyle değil mi Ada?
Evet.
<laughs> Umarım gelmez. Hadi bakalım. Başka ne lazımdı? Ada sanki ben her şeyi hazırladım gibi. Kızlar için bardak. Ada bize meyve suyu da yapabilecek misin? Bak burada bir sürü bardak varmış.
Aa, Cici Bella bronzlaşmış.
Aa gerçekten güneşte kalınca bronzlaşmış. İstersen Ciccio Bella'yı da oyuna dahil edelim. Ne dersin?
Olur. Bronzlaşmaya devam et Cici Bella sen burada.
İyi tamam hadi bakalım. İşte ver bakalım sepeti. Bu sepette neler varmış?
Burada da işte dediğim karpuz. Herkese yetecek kadar var.
Ay çok lezzetli görünüyor.
Şöyle dilim dilim keserim, herkese yetecek kadar olur.
Bence bir sürü olmuş. Ada zaten herkese yeter. Peki meyve püresi için ocağı kullanmak istiyor musun? Senin için tencere hazırladım.
Olur.
Tamam o zaman ben ocağı şöyle Ada'ya veriyorum.
Kötü yiyecekler bu tarafa.
Kötü yiyecek diye bir şey yok. Onlar sebze Ada. Sen ver onları.
Ama sebzelerin tadı kötüdür.
Ben sebze brownie, ben sebze püresi yapayım o halde. İşte brownie'ler.
Sebzeleri buraya koyacağım. Bunlar pişirecek olanlar.
Ada peki bu brownie'lerden de yer misiniz?
Yeriz.
Tamam harika rengarenk brownie'ler var Ada. Ada keşke bunlar gerçek olsa. Ada, Ada İpek görmesin ama burada dondurma da var.
Evet. Evet, bunu yapabileceğim.
Ne? Dondurma mı? Ee, ben yiyeceğim dondurma. Dondurma İstiyorum. Dondurma, dondurma, dondurma. Eyvah duydu bile Ada. E, dur sen onu ye. Ben İpek'e başka bulurum. Nerede dondurma? Nerede dondurma? Külahı var. Dondurması. Heh, şu dondurma olabilir galiba. Heh, İpek tamam sana da dondurma yaptım. Al bakalım dondurmanı. İşte sana da dondurma. Yaşasın dondurma, dondurma, dondurma. Yazı yenir dondurma. Tamam dondurmanı istediğin kadar şarkı söyleyebilirsin İpek ama birazdan yemek yiyeceksin tamam mı? Ne? Yemek mi? Ee, yemek yemeyeceğim. O da duydun mu İpek?
Duydum.
Yemeğe ne dedi? Bleh dedi. Hiç öyle denir mi?
İpek, bak ne hazırlıyorum size. Bir sürü meyve hazırladım.
E meyve yerim o zaman. Ama yemek yemeli değil mi Ada? Yemekler çok sağlıklı.
Evet, bu da, da yemek. Sizin yemeğiniz.
Ya, yiyeceğim yiyeceğim tamam tamam ama önce dondurmamı yiyeceğim. Tamam bu seferlik bir değişiklik olsun mu Ada? İpek önce dondurma yesin.
Yeşil yiyecekler buraya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye. Oo, balık kesmiş.
Herkes evcilik oynasın.
Evet.